Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir bölüm analizine hoş geldiniz. Azra ve Sergen artık boşansın diyenler beğensin. Diziyi çok sevdik, hiç final yapmasın diyenler beğensin. Senaristlere sayımızı göstermiş olalım. Evlilik hakkında her şey yeni bölümünde neler olacak? Analiz videomuza geçmeden önce sizler de bizim gibi dizi hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Dizinin yeni bölümünde Azra köşeye iyice sıkışacak. Sergen Neyran'a daha yakın olmaya çalışacak. Böylelikle Sergen Azra'ya yeni bir dava açacak. Azra Ece'nin velayeti almak için Sanem'den destek alacak. Yıldırım Azra'ya daha yakın olmak için elinden geleni yapacak. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Ural ve Sanem evlenme kararı alacak. Sergen büroya ortak olmak isteyecek. Sergen Erman'dan destek alacak. Evet arkadaşlar. Yeni bir bölüm analiz tahminin daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere, hoşçakalın.